Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Aleyna Tilki hakkında en son çıkan haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aleyna Tilki, sahneye çıkmamı engelliyorlar, yok olmamı istiyorlar demişti. yirmi üç yaşındaki popçu bu kez Cüneyt Özdemir'in YouTube'daki programına konuk oldu. Ettiğim küfrü üzerine alınanlar bile piyon, bu işten ekmek yememi istemiyorlar. Kiminle konser için anlaşsam sektörü domine eden üç dört abi müdahale ediyor, baskı yapıyorlar. Hepsinden nefret ediyorum ama bu ülkede bu sektörü değiştireceğim diyerek dert yandı. Bu konu hakkında da çarpıcı açıklamalar yaptı Aleyna Tilki. Aleyna Tilki hakkında en son çıkan gündemlerden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler.